İddaa Gazetesi kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. 18 Ocak 2021 Pazartesi, haftanın ilk günü, 3 maçın hazır. 3 maçlık kombine, hemen yorumlara geçelim. İlk maç Türkiye Süper Lig ligimizden Fenerbahçe Ankaragücü maçı. Şöyle iddiaya baktığımız zaman 1.30'a 5 oranla Fenerbahçe'yi favori gösteriyor doğal olarak. Çok normal. Hatta 1.30 iyi bile vermiş bana göre. Öyle tahmin ediyorum. Güncel puan durumuna da bakarsak Beşiktaş'ın Galatasaray'ı yenmesiyle liderliği garanti hafta sonu. Bu yüzden Fenerbahçe bu maçta fire vermemeye çalışacak. Bunun için oynayacak. Yani her kesimin özellikle beklediği bu yönde. İkinci sırada 17 maçta 35 puanda Fenerbahçe liderin 3 puan gerisinde bulunuyor. Ankaragücü 19. sırada 17 maçta 15 puanda. Bu maçtan alacağı puan, hatta galibiyet onu düşme hattından bir tık üste çıkartacaktır. Ankaragücü de bunun mücadelesini veriyor. Düşmemeye oynayan bir takımla şampiyonluğa oynayan bir takımın mücadelesi aslında her zaman bana göre her zaman zor olan bir maç olur. Yani liderle lig sonuncusunun oynamasından ben her zaman korkarım, açık söyleyeyim. Yani lider olan takımı kesinlikle favori görmem o maçta. Öyle bir kendimce bir şeyim var, bir düşüncem var diyelim, analizim var. Son 5 maçlık performanslarına da bakarsak Fenerbahçe son 5 maçın 5'inde kazanmış. İçeride dışarıda görüyorsunuz. Başakşehir'i yendi, Kasımpaşa'yı yendi, Alanya'yı yendi, Erzurum'u yendi, tekrar Kasımpaşa'yı yendi. Kasımpaşa maçı kupa maçıydı. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, kupa maçı Kasımpaşa maçı. Son 1-0'lık. Ankaragücü de son 5 maçın ikisinde galip geliyor. Deplasmanda Denizlispor'u, kendi evinde Malatya'yı yenip diğer 3 maçta biri Beşiktaş, biri Antep, biri Başakşehir ki zorlu rakiplere karşı mağlubiyetler almış. Gayet normal. 3 tane de mağlubiyet almış bu şekilde. Ben bu maçta arkadaşlar maç sonu yani herkesin gibi Fener'in kazanacağını düşünerek analizimi yapıyorum. Maç sonucu 1 olur ve maç 1.38 1 olur ve 1.5 üst biter 1.38 orandan diyorum. Yani Fenerbahçe maçı alır ve maçın sonucunda muhakkak 2 gol olur diyorum. 2-0 olur, 3-0 olur, 3-1 olur, 2-1 olur, bir şekilde en az 2 gol olacaktır bana göre. Fenerbahçe'de maçı alacaktır arkadaşlar. Kuponumuzun ilk maçını bu şekilde geçiyoruz. İkinci maçın 22.30'da Almanya 2'den Hamburg Osnabrück maçı. Osnabrück okunuşu biraz garip oluyor. Bu maçta iddiaya baktığımız zaman burada da Hamburg'u ev sahibini favori görüyoruz. 1.40'a 4.25 oranla açık ara bir favorilik var ev sahibinin. Güncel puan durumuna baktığımız zaman Hamburg da ikinci sırada 15 maçta 30 puan toplamış. Lider Bochum'un 2 puan gerisinde, bu maçı alırsa liderliğe oturacak. 11 maç 11. sıradaki Osnabrück'te 15 maçta 22 puan toplamış. Aralarında 8 puanlık bir fark var. Yani düşünün, ikinci ile 11. arasında sadece 8 puan var arkadaşlar. Gayet çekişmeli geçen bir lig. Yani düşme hattıyla Osnabrück'ün arasında da yine aynı şekilde 8 puan fark var. Son 5 maçlık performanslarına da bakarsak Hamburg son 5 maç içerisinde 4 galibiyeti var içeride dışarıda. Darmstadt'ı deplasmanda, Sandhausen'i evinde gördüğünüz şeklinde böyle yeniyor ve son maçta Nürnberg'le deplasmanda berabere kalıyor. Osnabrück'ün de son 5 maç içerisinde bir galibiyeti var sadece, deplasmanda Holstein Kiel'i yeniyor. Diğer 4 maçta arkadaşlar mağlup olmuş. Seri mağlubiyet serisi deplasmanın, ev sahibinin galibiyet serisi gayet net. Ben bu maçta arkadaşlar maç sonu Hamburg kazanır diyorum. Aynı Fener maçındaki gibi maç sonu Hamburg kazanır ve maçta en az 2 gol olur diyorum. 1.50 oranda maç sonu 1 ve 1.5 üst. Arkadaşlar 1.50 orandan kuponumuzun ikinci maçını da bu şekilde geçiyoruz. Ve son maç, kuponumuzun üçüncü ve son maçı saat 23'te Arsenal Newcastle United.
Burada da bakalım iddaa ne demiş? Arsenal 1.32'ye 5.75. Gayet açık bir favorilik vermiş Arsenal'e. Güncel puan durumuna da bakarsak Arsenal bu sene çok çok iyi değil. Böyle şampiyonluğu oynayacak falan bir görüntüsü kesinlikle yok. Onu da belirteyim. Ama Arsenal Arsenal'dir her zaman bana göre İngiltere'de en çok desteklediğim takımdır. 11. sırada 18 maçta 24 puan. Deplasman Newcastle'da 15. sırada 17 maçta 19 puan. Bakın Arsenal'in 18 maç oynamış, Newcastle 17 maç oynamış. Yani Newcastle eksik maçını tamamlasa, o da 22 kazansa, tamamlasa ve kazansa 22 puanda olacak. Aralarında 2 puanlık bir fark oluşmuş olacak sadece. Newcastle şu duruma göre düşme hattına biraz daha yakın gözüküyor ki düşme hattı en son Fulham 12 puanda. Onlar da gayet kötü durumdalar. Zaten takip ediyoruz. Oynadıkları futbol olarak da pek iç açıcı bir durumları yok onların da. Son 5 maçlık performanslarına bakalım yine. Arsenal 5 maç içerisinde 4 galibiyet 1 beraberlikle gayet net durumda. Son haftalarda oynadığı güzel futbolu sonuca da yansıtarak iyi sonuçlar aldı. Hatta bunların içinde bakın Chelsea galibiyeti de var ki ben burada Chelsea'yi yeneceğini zaten söylemiştim. Arsenal galibiyetini beklediğimi belirtmiştim bu maç için. O zaman. Newcastle'da deplasmanda oynadığı 3 maç var. Son 5 maç içerisinde 3'ünde de mağlup olmuş. Zaten bir tane Liverpool beraberliği var. Sürpriz bir şekilde kendi evinde 0-0'lık bir sonuçla ondan sonraki bütün maçlarında içeride dışarıda mağlup olmuş. Zaten Arsenal'le de oynamış. Görüyorsunuz bir kupa maçı var. Birinci ayın 9'u. Yaklaşık bir hafta 10 gün kadar önce 2-0 mağlup olmuş. FA Kupası 3. tur maçıymış bu da. Gördüğünüz üzere. Ben bu maçta arkadaşlar ne diyorum? Şöyle söyleyeyim. Arsenal maçı alır düşüncesindeyim. Galibiyet oranı 1.32 ama ben diğer maç gibi maç sonu 1 Arsenal kazanır ve maç 1.5 üst biter diyorum. Bu şekilde oranlar çok daha iyi oluyor normal galibiyetlerinden ki 2 gol olmasını zaten her maçta bu 3 maçta bekliyorum arkadaşlar. 1.55 orandan da 3. maçımızda kuponumuza ekliyoruz. Bu şekilde oluşan toplam oranımız 3.20. 3.20 orandan kuponumuzu oluşturduk. Herkese bol şans, bol kazanç diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.